Yine bir çekim günü. İstanbul'da Kanal yedi binasının önündeyiz. Sabahın ilk saatleri ekibimle birlikte Bolu'ya gitmek için yola çıkıyoruz. Hadi o zaman hep birlikte Bolu'ya gidelim. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tombalacık Halimem, yar başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Karıyla, dağıyla, yoluyla, tüneliyle, aşçılarıyla, Köroğlu efsanesiyle meşhur Bolu'dayım. Bolu'yu seviyorum. Bolu'da Mudurnu'dayız. Burada e, cuma vakti ve esnafların duası yapıldı.
Bakide kalan üstadların selameti için, vakti salah, yevmi cuma mübareke olması için, işler güçler asan olması için, Cumhur-u Müsliminin sıhhat ve selameti için, Ya Rabbi cumamızın mübarek olması için, hayır sahiplerinden ahirete intikal eden bir cümle âbâ-ı ecdad, akrabayı talukatımızın ervahı için, buraya uzaktan ve yakından gelmiş olan cemaatimizden ahirete göç edenlerimizin ruhları için, Habibullah ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ee, güzel şirin Mudurnu'muza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ee, sizleri burada görmekten hakikaten e, gurur duyduk.
Sağ olun.
Çünkü e, Mudurnu'muz yıllardan beri gerek Yıldırım Beyazıt olsun, gerek Kanuni Sultan Süleyman olsun eserlerini buraya kazandırmışlar.
Doğru.
Ee, onun için Mudurnu küçük, kendisi büyük.
Büyük. Peki bu e, kültür nedir? E, yani cuma duası esnaflarla mı yapılır burada?
Şimdi e, şimdi burada ahilik diye bir e, programımız var. Yani ahilik kültürü bu esnaflara yönelik olan bir kültür.
Ha. Peki her cuma yapılır mı hocam?
Yani her cuma yapılır. Her cuma, cuma salasından sonra burada esnaflar toplanır ve e, biraz evvel yapmış olduğumuz duayı ne yaparız?
Tamam.
Ahilik kültürü adı altında yüzyıllardan beri gelen bir gelenek doğrultusunda bu duayı yaparız biz.
Peki bu e, kültür nereden gelmiş? Yani bu dua, e, hani dua geleneği.
Şimdi şimdi Ahi Evran esnaflara yönelik bir program yapalım ki bu bolluk için, bereket için, tamam mı?
Bolluk için, bereket için.
Ömür boyu esnaflara bolluk getirsin, bereket getirsin.
Hı hı.
Ee, biz de Mudurnu'muza bolluk ve bereket getirsin diye he, bu şekilde esnaflarımıza yönelik, ha, onlara yönelik bu duayı her cuma, e, cuma saatinden yani saladan sonra yapmaya gayret ediyoruz.
Oh, ne güzel. Allah kabul etsin. Şimdi buradaki herkes Mudurnu'nun esnafı değil mi?
Evet.
Yani herkes bu kültürü biliyor ve bu saatlerde toplanıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. on ikide herkes toplanıyor.
Allah kabul etsin herkesin duasını. Amin. Bize de nasip oldu. Vallahi ne güzel oldu. Burada bir de pilav dağıtıldı.
Efendim.
Ayranlar var. Bunu kim e, karşılıyor?
Şimdi bunu esnaflar sırayla karşılar. Buradaki esnaf her hafta sıraya girmişler.
Sıraya girmişler. Ha.
Bir gün bakıyorsunuz pilav dağılır, diğer gün helva dağıtılır, diğer gün e, hayır dağıtılır.
Hı.
Buranın e, yani hiçbir hayırlı bir iş olduğu için e, esnaflarımız da e, bu hayırı ha, bu hayırı çevirmezler hiçbir zaman.
Hayırlı bir iş. Kendi aralarında. Ay ne güzel ya valla. Peki hep pilavla ayran mı dağıtılır yoksa keyfe keder mi?
Hayır, hayır. Lokum dağıtılır. E, yani insanın, herkesin maddi gücüne göre. Heh.
Gerek aynen. Ah ne güzel.
Lokum dağıtılır, helva dağıtılır, pilav dağıtılır, e, ekmek dağıtılır.
Ee, hocam çok da güzel birlik ve beraberliği de sağlıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bütün esnaflar birbirlerini tanımak zorundalar.
Zaten aynen, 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 aynen.
Yeni gelenler peki hani eskilerin arasına yeni esnaflar geldiklerinde ne oluyor?
Hemen bu kültüre uyarlar.
Değil mi?
Mesela dışarıdan birisi gelmiş, burada bir dükkan açacak. Ha, buradaki kültüre bakıyor, bir esnaf duası yapılır.
Hı hı.
Her dükkan açılışında bir esnaf duası yapılır, bereket getirsin diye.
Ha, açıldığında da.
Tabii her mesela e, şey açıldığında, dükkan açıldığında Öncesinde bu dua yapılır, arkasından e, yine bereket duası yapılır, bereket getirsin diye. E, maşallah Mudurnu'muz da çok bereketli bu hususta.
Ay ne güzel. Allah bereketinizi arttırsın inşallah.
Amin, amin cümlemize.
Ne kadar güzel ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.